Düzgün yer misin abi şunu?
Kardeşim biz üç, üç ısırık aldım ya.
Abi düzgün ye ya. Ya şunu düzgün yesene.
Ha ya.
Kalk git Hazrete'de ye.
Sen kalktın.
Sen kalk git ya. Hazrete'de ye.
Allah'ım ya. Aç mısın?
Kardeşim Hazrete'de yesene.
Bana öyle dokunma da.
Ne diyorsun sen?
Dokunma bana.
Ya kalk gidip Hazrete'de yesene az. Düzgün ye şunu ya. Düzgün yesene kardeşim.
Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun ya?
Düzgün ye şunu. Ya şunu düzgün ye.
Ne yapıyorsun?
İki saattir yanımdasın, hart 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 diyorsun. Sen yürü git.
Gitmiyorum ya. Yemek yiyorum ya.
Düzgün.